Bugün size Akel Cam Balkon'un diğer sistemlerle arasında üç dört tane temel farklı özelliği var. Onlardan bahsedeceğim. Cam balkonu açıp kapatırken bizim sistemde kullandığımız pimapen kol var. Bu hem kolaylık sağlıyor hem de hava geçirgenliğini diğerlerine göre daha az alıyor. Diğer sistemlerde şu ip kullanılıyor. İple açıp kapatıyorsun. Cam balkonun ikinci özelliği bizim sistemde diğerlerinin arkasında hiçbir şey olmadığı gibi sadece kıl fitili vardır. Bizimkilerde şöyle kauçuk conta var. Bu conta gelen havayı, rüzgarı içeriye diğerlerine göre daha az alır. Cam balkonun üçüncü özelliğine geldik. Bizim sistemde cam balkonun üst kısmında kılavuz dediğimiz, boynuz dediğimiz mekanizma yok. Buraya bir kapak sayesinde kapanmıştır. Ama diğer sistemlerde cam balkonun üst kısımlarında şu kılavuz dediğimiz sistem olur. Bunlar hem perdeyi engeller hem buradan hava alır ve ileride cam balkonu açtığımız zaman iki sene veya üç sene sonra camlarda şöyle düşmeler meydana gelir. Bizim sistemde olacak böyle bir durum yok. Bunu tabi üç sene sonra meydana geliyor. Cam balkonun dördüncü özelliği, cam balkonda piyasadaki üründe plastik stoper vardır. Bizim kullandığımız üründe metal stoplama vardır. Cam balkon açıldığı zaman şunu önüne koyulur ve rüzgardan durdurmaya yarar. Cam balkonu kullandığımız tekerler kırmızı renk. Kestemik diye tabir ettiğimiz özel renklerden bir tanesidir.
Bahsettiğim ürünlerin hepsi e, Akel Cam Balkon'un kendi ürünleridir. E, diğer firmalarda bunlar bulunmamaktadır. Teşekkür ederiz. Showroom'umuza bekleriz.